Üfleyince çıkar sesim, borudan geçer nefesim. Bakırdandır benim bedenim, sence nedir benim ismim? Uzun bir bakır boruyu kıvrım kıvrım kıvırmışlar. Üstüne tuşlar ekleyip adımı trompet koymuşlar. Üflemeli çalgıların en yaşlısı derler bana. Ses çıkarmak zordur benden, trompet derler adıma. Bakırdanım bakırdan, kıvrım kıvrım bir yapım var. Üfleyince boruya titreten bir sesim var. Üflemeli çalgıların en yaşlısı derler bana. Ses çıkarmak zordur benden, trompet derler adıma.